Moğolların son büyük hükümdarı olarak kabul edilen Olcaytu ile Osman Gazi savaştı mı? Onun döneminde Anadolu'ya gönderilen komutanlar kim ve bu komutanların icraatları neler oldu? Bugün bu soruların cevaplarını arayacağız. İyi seyirler. Videomuza öncelikle Olcaytu'yu tanıyarak başlayalım. O, Gazan Han'ın ölümüyle İlhanlı hükümdarı olmuştu. Babası Argun Han'dı. O da ağabeyi Gazan Han gibi İslamiyet'i benimsemişti. Müslüman olunca Hüdabende ismini aldı. Tahta geçmeden önce Horasan valiliği yapan Olcaytu burada önemli askeri başarılar elde etti. Gazan Han oğlu olmadığı için onu tahta hazırladı. Ölümüne doğru da kardeşinin tahta geçeceğini bir fermanla resmi hale getirdi. Böylece Olcaytu herhangi bir sorun yaşamadan tahta oturmuş oldu. Her ne kadar tahta geçerken bir sorun yaşamamış da olsa İlhanlı Devleti zor zamanlardan geçiyordu. Güneyde Memlük, kuzeyde Altın Ordu ve doğuda Çağatay tehlikesi vardı. Bu tehlikelerin bertaraf edilmesi için dolu bir hazine ve güçlü bir ordu gerekiyordu. Yıllar boyunca hazinelerini Anadolu'dan gelen vergilerle toplayan İlhanlılar yine aynı yolu seçti. Onlar Anadolu'yu daha çok bir vergi deposu olarak görüyorlardı. Bu topraklar bereketliydi. Aynı zamanda önemli ticaret yolları da buradan geçiyordu. Uzun bir süredir Anadolu'yu hakimiyet altında tutmuş olsalar da Selçuklu Sultanı Mesud'un ölümüyle birlikte Selçuklu Devleti yıkılmış, devlete bağlı beyler birer birer bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi. İlhanlı vergileri Selçuklu vasıtasıyla toplatıyordu. Bu yüzden Selçuklu'nun yıkılması onların aleyhine oldu. Olcaytu Sultan Mesud'un yerine yeni bir sultan atasa da Anadolu'daki beyler Selçuklu soyundan gelip gelmediği şüpheli olan bu kişiyi sultan olarak görmedi. Kurulan beyliklerin hepsi kendilerini Selçuklu varisi olarak görseler de kimse İlhanlıların vergilerini üstlenmiyordu. İlhanlıların zor bir dönemden geçtiğini bilen beyler onlara vergi ödemek istemiyordu. Bunun üzerine Olcaytu Anadolu'da kurulan beyliklerin bağlılığını almak ve vergi sisteminin düzenli devamını sağlamak için Anadolu'ya bir vali tayin etti. Bu vali onun en önde gelen komutanlarından olan ve Anadolu'yu avucunun içi gibi bilen Emir Çoban'dı.
Emir Çoban Gazan Han döneminden itibaren İlhanlı'ya hizmet ediyordu. Oldukça tecrübeliydi. Vergi düzenini sağlamak için önce bütün beylere birer elçi gönderdi. Pek güçlü olmayan beyler vergi ödemeyi kolayca kabul ettiler. Ama Osmanoğulları, Germiyanlılar ve Karamanoğulları ödeme konusunda pek istekli değillerdi. Germiyanoğulları Moğolların itibar ettiği bir aileydi. Germiyan Bey'i Yakup'un babası Alişar Bey yıllarca İlhanlıların vergilerini toplama görevini yürütmüştü. Bunu bilen Emir Çoban Yakup Bey'i kendi tarafına çekmek istedi. Sadece Alişar Bey'den dolayı değil, ayrıca Anadolu'nun en kudretli beylerinden biriydi o. Birçok beyi himaye ediyordu. Ona elçilerle birlikte hediyeler gönderen Emir Çoban yakın zamanda Yakup Bey'i ziyarete geleceğini söylüyordu. Ama yaşanan bir gelişme bu ziyareti daha da yakın bir tarihe çekti. Karamanoğullarının Konya'yı işgal etmesi üzerine ordusunu hazırlatan Emir Çoban zaman kaybetmeden Konya'ya yürüdü. Şehri kuşattı. Bir süre sonra açlığın da baş göstermesiyle şehir teslim olmak zorunda kaldı. Buraya kendisine sadık bir komutan bırakan Emir Çoban, Yakup Bey ile görüşmek üzere Kütahya'ya doğru yola çıktı. Yakup Bey Moğol emirini büyük şölenlerle Kütahya girişinde karşıladı. Birbirinden kıymetli atları ve yüklü miktarda altını Emir Çoban'a hediye etti. Onun elini öpüp hem ona hem de yeni İlhanlı Hanı Olcaytu'ya biat etti. Durumdan memnun olan Emir Çoban Yakup Bey'e hilat giydirdi. Bu İlhanlı'nın hakimiyetini kabul ettiğini gösteriyordu. Ayrıca Batı illerindeki vergileri toplama görevi de Yakup Bey'e verilmişti. Artık o İlhanlıların batı sınırlarının koruyucusuydu. Yakup Bey'in İlhanlılara yakınlaşması ve onlara bağlılık bildirmesi diğer beylerce pek hoş karşılanmadı. Ama onlar da mecbur olarak İlhanlılara bağlılık bildirdiler. Beylerin istediği ise çok daha farklıydı. Anadolu'da bağımsız bir Türk devleti istiyorlardı. Bunu gerçekleştirecek kişinin Yakup Bey olduğunu sanıyorlardı ama o hiç direnmeden İlhanlı'ya boyun eğmişti. Yakup Bey ile anlaşan Emir Çoban, oğlu Timurtaş'ı bir miktar kuvvetle Anadolu'da bırakıp Olcaytu Han'ın seferine katılmak için İran'a döndü. Timurtaş padişahlık hayalleri kuran biriydi. Elinde azımsanmayacak sayıda askeri vardı. Olcaytu Han ve babası Emir Çoban Memlük üzerine sefere çıkmıştı. Bu boşluğu fırsat bildi. Hemen beylere mektup yazıp bağlılıklarını bildirmelerini istedi. Kendisini Anadolu'nun sultanı ilan etti. Beyler onun sultanlığını kabul etmediklerini, İlhanlı Hanı'na bağlı olduklarını söylediler. Bunun üzerine Timurtaş ordusuyla birlikte harekete geçti.
Öncelikle Eşref oğullarının topraklarına girdi. Beyliğin şehirlerini tarumar etti ve geniş çaplı bir katliam yaptı. Eşref oğullarının beyi Süleyman'ı öldürdü ve beyliği itaat altına aldı. Bu sırada da Olcaytu'yu oyalamak için Anadolu'daki beylerin isyan ettiğini, bu yüzden de onları itaat altına almak için harekete geçtiğini ona mektupla iletti. Eşref oğullarına yaptıklarını Hamit oğullarına da yaptı. Timurtaş bunları yaparken Yakupbey onu defalarca uyardı. Ayrıca o, onun isyan ettiğini ve sultanlık ilan ettiğini Olcaytu Han'a bildirdi. Osmanbey ve diğer beyler de sürekli Olcaytu Han'a mektuplar yolluyor, Timurtaş'ın isyan ettiğini bildiriyorlardı. Olcaytu ne Yakupbey'e ne de Osmanbey'e inandı. Onların da isyan eden beylerden olduğunu düşünüyordu. Giriştiği Memlük seferinden kesin bir sonuç alamamış, Çağatay üzerine yürümüştü. Onları kesin bir mağlubiyete uğrattıktan sonra seferi sonlandırıp Anadolu'ya çevirdi yüzünü. Burada neler olup bittiğini adam akıllı öğrenmek istiyordu. Anadolu'daki haberciler vasıtasıyla Timurtaş'ın ona baş kaldırdığını teyit etti. Duruma oldukça öfkelenmişti. Onu durdurmak görevini Emir Çoban'a verdi. Devlete bağlılığıyla bilinen Emir Çoban, isyan eden kişi kendi oğlu olsa da görevi hiç itiraz etmeden kabul etti. Zaman kaybetmeden ordusunun başına geçti. Anadolu'daki beyler de Timurtaş'a karşı ittifak yapmışlardı. Osmanbey ve Yakup Bey'in kurduğu bu ittifakta diğer beyler de onlara destek veriyordu. Güneyden Emir Çoban'ın, batıdan da beylerin üzerine geldiğini haber alan Timurtaş, işgal ettiği topraklardan çekildi. Babasını yanına çekmek için mektuplar ve hediyeler gönderdi. Ama Emir Çoban görevini yerine getirmekte kararlıydı. Beylerin de desteğiyle kısa süre içerisinde Emir Çoban Timurtaş'ı mağlup etti. Timurtaş savaştan canlı çıksa da kaçıp gitmek yerine teslim olup babasından bağışlanmasını istedi. Babası ise onu tutukladı ve hanın hükmünü beklemesini oğlundan istedi. Bu sıralarda Olcaytu Han ölmüş, yerine Ebu Said Bahadır İlhanlı tahtına çıkmıştı. Timurtaş'ın davasında onu affettiğini açıkladı. Tekrardan Anadolu'ya vali olarak onu gönderdi. Ama o akıllanacak gibi durmuyordu. Memlüklerin de desteğini alarak kendini tekrardan sultan ilan etmeyi düşünüyordu. Bu yüzden yeni bir isyana hazırlanmaya başladı. Bunu Bahadır Han'ın duyduğunu öğrenen Timurtaş korkuyla kaçıp Memlüklere sığındı. Bahadır Han onlarla anlaşıp Timurtaş'ı boğdurttu.
Timurtaş'ın ölümüyle birlikte Anadolu'daki Moğol zulmünün sona erdiğini söyleyebiliriz. İlhanlı'nın da etkisi Anadolu üzerinde iyice kırılmıştı. Artık beylikler tam anlamıyla bağımsız hale gelmişti. Dönemin Osmanlı Padişahı Orhan Gazi'nin kendi adına hutbe okutarak sultan unvanı aldığından da artık İlhanlı'nın hükmünün kesin olarak sona erdiğini anlıyoruz. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.